Sıfırdan C Sharp eğitim videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bu eğitim videomuzda da gene yetkilendirme olayını devam ediyoruz. Şimdi e, herhangi bir şimdi hataları vesaire alma olsun vesairesinde olsun arkadaşlar. Bunu uzatmamak için şu dizaynda arkadaşlar her şeyi S Q L üzerinden yapacağım için ben e, neydi bunun ismi? Navicat ile veri tabanına bağlandım. G U I tarafından Query Builder'la şunu şöyle yapayım. Buradan e, şöyle yaptık arkadaşlar. Gerçi elle de yazabiliriz. Daha hızlı olsun diye ben böyle yaptım. Şimdi olayımız şu. Bizim yetkili I D'miz ile e, yetkili tablomuzda, yani yetkideki yetkili I D'mizle yetki tablosundaki I D'yi birleştirdik arkadaşlar. Ve burada bir koşul vermemiz lazımdı. Where ile e, inner join ile birleştirdik. Yetkili bla bla vesaire. Where ile de arkadaşlar biraz görsel olsun diye söylüyorum. Buraya değişken isimlere geleceğiz. Where ile e, koşullarımızı verdik. Mesela kullanıcı hangi kullanıcısıysa vesaire vesaire. Bunu şey için yapıyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, bu olayı e, yetkili I D'sini almak için yapıyoruz. Enter'ladığımda şöyle bir kod geldi. Ben bu kodu alıyorum arkadaşlar. Aldıktan sonra deneme yaptım ben bundan önce. Hataları, iki üç tane hata aldım, onları çözdüm vesaire. Video hızlı, e, hızlı olsun diye, hiç hatayla uğraşmayın diye şöyle bir kod yazdım. Şimdi bu print'i deneme amaçlı yaptım arkadaşlar. Print'i silelim daha doğrusu, aynen. Şimdi bizim kodumuz neydi? İlk başta şunu şöyle bir declare vesairesini alayım. Şimdi ne yaptık? Biz ne yapmıştık? Dedik ki burada bir tane store procedure oluşturacağız demiştik arkadaşlar. Buna biz e, C Sharp tarafında kullanıcı adı, kullanıcı şifresini vereceğiz. Okey. Bunda sıkıntımız yok. Sonra ise burada otomatikman if not exist ile select e, yıldız from yetkili where e, kullanıcı adı kullanıcı adına eşitse kullanıcı şifresi kullanıcı şifresine e, eşitse demişiz. E, tamam. Ondan sonra begin end kalıbı else işte bu ürün kaydedilmiş değil de bu hata olayı muhabbeti vesaire neyse hatalı kullanıcı ya hatalı kullanıcı dedim işte, yani neyse bunu kullanmayacağız zaten, kullanıcı diyelim. Hatalı kullanıcı dedik arkadaşlar. Sonra Şu bizim, şöyle uzatayım da şuraya. Burada declare ile e, bir tane değişken e, tanımladım arkadaşlar. T S Q L'de. Integer değeri olacak çünkü. De olan set ile değişkeni set ile e, değer atayabiliyoruz arkadaşlar. Ben bu et e, oluşturduğum de, e, değişkeni ise arkadaşlar köşeli parantezler yazmak şartıyla, yani direkt kod yazamazsınız. Şöyle köşeli parantezi açıp kapatırsınız. Burası açma bölümü. Açtık. Sonra benim kodum olan kodu yazdım. Ne yaptım? Select dedim. Yetki, işte temin anlattığım olay var şu arkadaşlar. Şuradaki. Sadece şunlara ben yukarıdaki şu e, Ebubekir Bekra Bekra Hayır nestlere şöyle hemen F beş dediğim yetki I D'ye verdi zaten görüleceği üzere. Buradaki ben ne yaptım arkadaşlar? Zaten yetki I D ben geriye döndürmeyeceğim. Sıkıntımız yok. Ee, şimdi yetki I D'mizi geriye döndüreceğim, döndürmeyeceğim dedim de geri döndürmeye var mı yok mu bakalım bir daha. Şimdi yetki I D'mizi şeye veriyoruz. Getiriyoruz. Where işte o kodumuz buradan direkt buraya integer olarak atıyoruz. Okey, bunda sıkıntımız yok. Sonra ise buraya atadıktan sonra bir insert çekiyoruz. Insert into into e, neydi? Log log alttan tire save. Hemen şurada göreceksiniz. Neyi veriyorum ben buraya arkadaşlar? Tabii ki de sayımızı. Add sayıyı insert ettiriyoruz. Şimdi diyorsunuz niye hata veriyor? Güzel bir şey, <laughs> güzel bir soru. Niye hata veriyor bakalım. Log alttan tire save insert into log alttan tire save values. Values'ten dolayı hata vermesi lazım. Aynen values'ten dolayı hata veriyor. Şimdi burada ee, gördüğümüz üzere ilgili işlemi yaptık. Şimdi şöyle anlatayım. Burada insert işlemi yaptık. Burada ise yetkili olayını şöyle miydi? ikiydi galiba. Aynen. Burada burada yetkili hmm, I D'sini I D'sini I D'sini alıyoruz. Yetkili I D'sini aldıktan sonra aynı zamanda şunu da kopyalayayım. Sonuna kadar yetkisini I D'si aldığımızı görelim burada arkadaşlar. Burada ise yetkili I D'yi yetkili I D'yi ne yapıyoruz? Insert ile log tablomuza kaydediyoruz. Log tablomuza kaydediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar birden fazla işlemi hiç e, C Sharp'la uğraşmadan tık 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 veri tabanı halledebilirsiniz. Sonra ise arkadaşlar devam edelim. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir olay var. Şimdi bunu yaptık. Ee, devamında şöyle bir şey yapacağız. Burada ne yapmıştık arkadaşlar? Yetkili adını aldık. Yetkili I D'sini aldık. Insert e, log tablomuza insert ettik de arkadaşlar. Şimdi bir de bizim e, yetkili, şöyle söyleyeyim. Şuradan göstereyim. Yetkili I D'mizi aldık. Şimdi bir de yetkisini, sadece yetkisini almamız lazım. Şu yetkisi sıfır mesela. Şunu alıyoruz yetkisi. E, G U I olduğu için arkadaşlar bunu burada G U I olduğu için burada aldık. Sonra ise e, şimdi aynı kodu fakat ne yapacağız? Bu sefer de declare sayı yerine yetki. Yetkili integer, tamam, sıkıntı yok. Şuradan şunu şöyle alalım. Set. Hani değer atacağız ya yetkiye. Aynı şekilde yapıyoruz. Alıyoruz yetkiyi. Bunu da çakıyoruz. Sonra ise geliyoruz buradan. Hızlı olmasından, hızlı olması babı ile select'ten yetkiyi çaktıktan sonra olayımız bitiyor. Olay budur arkadaşlar. Tabi bitmiyor. En son return ile de return at yetki. Yetki. Doğru mu? Et yetki. Tamam. Oh, bitti şükür arkadaşlar. <laughs> Biraz uzun oldu ama stop procedure. Tamam. Şimdi ee, şunu çalıştıralım. Aynen. Execute diyelim.
Complete successfully. Olayımız bitti arkadaşlar burada. Şuna kalsın. Bunu da aşağı atalım. Şimdi gelelim C Sharp'ımıza. Değil mi? Ee, bağlantı class'ımıza ya şu olayı silelim. Şimdi bağlantı class'ımıza store procedure mimarisini yapmamız lazım arkadaşlar. Onun için de hızlı bir şekilde stok takipten ben class üzerinde yaptığım için o add parameter vesaireyi class üzerinde yaptığım için buradan class alacağız. Bunları da eski yazdım. Table kodlarım, data table, connection kapat. Bunu kullanmıyorum normalde şu an. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, eski cümle while ile veri getirmişim. Yok. Store procedure kullanmamışım daha. Kullanmış olmam lazım. Veri eklemeyi ben bunu store procedure yaptım. Ha, burada birden fazla Proc diye bir class'ım var arkadaşlar. Proc üzerinde yapmışım. Hmm. Güncelle, cart, curt, kart, kurt vesaire vesaire. Bir ara bayağı bir kafayı yırtmıştım bunlarla. Bir tane D L L yapmıştım. yüz iki yüzlü store procedure kullanabiliyordunuz <laughs> parametrenin. Öyle söyleyeyim size. Her neyse. Devam edelim. Proc de kullanabilirsiniz aynı zamanda arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bah, using bloğu kullanmıştım zaten. Fakat statik kullanmayacağız. Statik kullanırsak ne yapabiliriz? Ne yapamayız? Bağlantımızı kullanamayız. Ee, güncelleme başarılı, cart başarılı, curt başarılı olmayacak tabii ki de. Exception mesajını da yazmaya gerek yok. Var mı? Yok işte. Şimdi oy, iki tane değer yollayacağız değil mi buna? bir, iki. Şöyle return'e bir tane geriden döneceğiz. Tamam. Tamam. sıfır, bir, iki, al sana üç. Ee, şimdi yollayacağız. Add bla bla, add bla bla. Tamamdır. Ama S P güncelle demeyelim de. S P giriş. S P K alttan tire giriş diyelim. Kullanıcı girişi. Okey. Tamamdır. Şimdi login page'imize gelelim arkadaşlar. Diyelim ki ne diyelim biliyor musunuz? İlk başta bir bağlantımızı çakalım şuraya.
Oy, oy. B G L eşittir new bağlantı B G L nokta S P giriş. Ne istiyor bizden? Diyor ki senin store procedure ismin ne? Gerçi onu da yazan benim de. <laughs> Ne istiyor bizden diyorum. Tamam. bir. Kullanıcı adı. iki. Kullanıcı şifresi. üç. Text box. bir nokta text. dört ise text box. iki nokta text. Yani kullanıcı adı, kullanıcı şifresi. Eğer değilse düzeltelim. Kullanıcı adı şey mi? bir tamamdır. Düzgün. Şimdi devam edelim. Store prosedürümüzden arkadaşlar. Bir tanesi neydi? Kullanıcı adı ve kullanıcı şifresi. Olayımız bu. Şimdi başka bir şey var mı? Hı hı. Tamam. Ee, burada sonra bir ufak yo sonra da şey açacak işte. Ne formuydu bu? Form birdi. Form biri açacak. Form biri açma olayını burada mı yapalım? Bakarız şimdi ona. Buradan şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? sıfır, bir, iki, üç. Burada bana bir değer döndürecek. Ne değer döndürecek? Integer bir değer döndürecek. Ee, D G R diyelim. Eşittir. Integer bir değer döndürecek. Söyledik. Hmm. Değeri global yapayım ki her taraftan kullanalım. Değil mi? Aynen öyle. Integer bir D G R. Tamam. Değeri yaptık. Buradan aldık değeri arkadaşlar. Şimdi değeri aldıktan sonra ise bu değeri yo aslında integer bir değer döndüreceği için ben array liste aslında atabilirim. Yetki atabilirim bu. Yetki arkadaşlar hiç değer bakalım bir saniye. Doğru doğru. Niye ben değeri alıyorum ki? Hemen oluşturduktan sonra yetki array dot add ile yetkiyi basarım buraya ustaya. Tamamdır. Şimdi yetkiyi aldık buraya. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Tabi başlama formu değiştirmeyi unutmadım. Biz login sayfamızdan başlayacağız. Deneme yapalım hemen. Bakalım ne geliyor. Hata alırsak düzenleme yaparız. Benim lan yeter lan. Ee, daha göstermiyor. Yok, göstersin. Ya, güvenlik şeyinin üzerine yaptı. Çalıştırdı. <laughs> Her neyse. Bir engellemezse sıkıntı yok. Nerede bu? Ha, e, bu açtığım sayfayı da göstereyim size arkadaşlar. En son return olayına baktım. Onu unutmuşum. Stop prosedürü return ile geri değer döndürüyorduk. Onu unutmuşum arkadaşlar. Ona baktım. Onu da söyleyeyim yani. Sadece şunu <laughs> baktım. Her neyse, devam edelim. Neydi? Ee, bizim kullanıcımız Ebu Bekir ya Bekir'e diye şey yazmıyor. Ebu Bekir yazarım da Bekir'e yazamam. Uğraşamam şimdi. Ebu Bekir ve hayır, ben senin programı Bekir'e hayır. Mesela şey yapıyor. Benim ee, Komodo breakpoint var çalıştırsa. Yes. F sekiz herhalde şeyde yaparız. Hoppa. Ne alaka? Hemen gördüğümüz gibi hata aldık. Ee, S D K gir. Ürün kodu. Ürün kod ne lan? Ula ne? Değer <laughs> yanlış bir değer yolladık galiba ya. Giriş ürün alttan tire kodu mesela. Böyle bir hata yapmamam lazım. Yo. Ürün kod ne alaka? S P alttan tire gir. Stop üstünü e, alttan tire giriş. Ürün kodu nerede? <laughs> Ne alaka lan? Arkadaşlar e, ufak bir durduruyorum. Bakayım o ürün kodu olayı neredeymiş. Ona bakıp geliyorum. Arkadaşlar e, şimdi çözdüm olayı. Olayımız şu. Onun için düzeltmedim. Beraber düzelteyim. Bağlantımda şimdi aklıma geldi. E, olayımız şu. Veri tabanı. Veri tabanı yetki miydi? Veri tabanını yanlış yazmışım ya. Yetki.
Diyorum zere hata almamamız lazım. Yani çok ufak bir <laughs> hatayla karşı karşıyaydık ve hallettik. Şimdi Ebu Bekir Bekir hayır Nestor geldi buraya. Error almamamız lazım. F sekiz veya da F on vesaire. Şimdi hoppa. Ne diyor? Neden eksi bir aldık? Şimdi eksi bir döndürdü. Fakat insert etti mi? Olaya bakalım. Hmm. Bir yerde hata almışız. Bu store prosedürü kullanalım. Ee, store prosedürü nasıl kullanıyorduk ya? Hemen hızlı bir şekilde arayalım. T S Q L return value value bir şey değil. Ee, kullanımı unutmuşum. Kod yazmayı yazmayı. Kodda aslında sıkıntı yok diye tahmin ediyorum ama niye eksi bir verdi onu anlayamadım. Create proc, chart bunu geçti. Nasıl kullanacağız burada onu göster. Exec. Tamam. Ee, exec. Sen niye kalktın lan? Lan. Arkadaş. Gir. Fakat burada şöyle bir şey olacak. Mesela burada şöyle demiş ya. Verileri listeleyici için şey yapıyor. Ben değer de döndüreceğim için onu yapmış mı? Hı hı. Sonuç, ha, sonucu almış şeyden. Mıydı? Yok. Kullanıcı adını vereceğiz. Ebu Bekir Hayır. Nester. Store prosedürü e, list return integer diye döndürüyor diyor. Tamam yani. Oy, oy. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Yo. E, değeri aynen. Şeyle basalım bir ekranı. Burada hmm, tamam. Oy. Ürün adı hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Copy paste ile. Hoppa, declare adet sonucu. Tabi print ile de yazmamız <laughs> lazım bunu. Print adet sonucu. O kadar zor bir şeydi yani. Adet sonucunu yazacağız arkadaşlar. Hatalı kullanıcı. Nereye düştü? Buraya düştü. Hmm, şimdi e, eksi bir şey olarak da eksi bir geliyor arkadaşlar. Burada ise Ebu Bekir Ebu Bekir Bekrahel Nester. Niye hatalı kullanıcı diyor? Tam tersini mi yapacağız? Yanlış. Şurada bir yerde yanlış yaptık arkadaşlar. If exit olayında büyük ihtimal. If not exit. Hmm. K adı yetkili. Tam tersiydi herhalde. <laughs> Büyük ihtimal. Alter diyelim. Alter e, komutu arkadaşlar şey editleme bir nevi. Editleme bir nevi değil mi? Editleme. Create. Create oluşturma. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Yes. Olayımız budur ya. <laughs> Tam tersi yani arkadaşlar. Bir rows ama return'a şey döndürmedi. Niye? Onu anlayamadım ama. Şeye bakalım. Yetki log. Log'da bir şey geldi mi? Aynen. Yani kodumuz şunlar çalışıyor arkadaşlar da en son bir return olarak geri döndürmedi. Niye döndürmedi? Yetkiyi döndürmesi lazımdı. Şeyden bakalım. Masa üstünden bakalım. Yetki olarak ne döndürüyor? Vallahi message box çakacağım <laughs> buna. Çünkü bir tane yapıyor. Ee, Windows message box ne, neredeydi? Neyden geliyordu? Sistemden geliyordu. Sistem Şimdi yukarıya namespace'ini ekleyemiyoruz arkadaşlar. M S G bas vesaire uğraşmayalım. Sizin de zamanınızı almayayım. yirmi bir dakika, yirmi dört dakika olmuş zaten. System nokta windows nokta forms nokta messagebox nokta show. Şimdi yetki yetkinin sıfırıncı değerini fakat to string of yanlış oldu. To string olayını bana bas diyorum arkadaşlar. Yes. Oh, yoruldum be. Bilgisayar manyağı olduk. Ebu Bekir ya hep şu bir de karanlık ortamda çalışınca genelde. Background nesler giriş ping bir. Bunun yetkisi bir mi? Tamam. Ebu Bekir baslamaya bakalım. Ona da mı bir verecek acaba? Return olayına bakıyorum arkadaşlar. Şu asıl olay oldu da. Hepsine bir veriyor. Niye? <laughs> Return çalışmıyor o zaman. Yani return'ümüz çalışmıyor. Çünkü bir row diyor. E, altına bir sıfır diyor. Yo, return ile şey yapmış da C Sharp'ta nasıl alacağız onu? Şimdi arkadaşlar şey olarak döndürmüş. Ebu Bekir baslama dediğimde return olayını döndürebiliyoruz da. Şimdi C Sharp'ta alma olayına bak, bak bakacağız. sıfır bir tamam. Return olarak dönüyor şeyde. Nedir ismi? sıfır bir dönüyor. Hı hı. Fakat masa üstünde nasıl alacağız? Dönen değeri. Tamam. Return'de de yetkiyi döndürüyoruz. Acaba select'le mi? Tamam. Bir tanesini yapmıştım arkadaşlar böyle de. Dediğim gibi unutuyorum. Birden fazla proje yapınca kusura bakmayın. Şimdi bu videoda izleyenler bazı arkadaşlar olur. Hemen yok şuraya bakıyor, yok buraya bakıyor diye gene gelecektir arkadaşlar. Öyle bazı kibirli arkadaşlar var. Çok denk geldim.
F beş. Heh. Select değil galiba. Büyük bir ihtimal select değildi. Şuna bakalım. Çünkü şey olarak döndürüyor. Değer olarak döndürüyor. Oy, şimdi büyük bir ihtimal olacak. İnşallah. Bekra, hayır, Nester bir Ebubekir gene olmadı galiba. <laughs> Şimdi hep e, sıfır bir olayı döndürüyor. Arkadaşlar, bunun çözümünde bir sonraki eğitim videomda yapacağım arkadaşlar. Çözümü derken şeyi bulacağım. Olay neydi onu unut, e, unuttum arkadaşlar. Bir projem, eski projemden bakıp bir sonraki eğitim videomuzda tam e, hepsi zaten yirmi sekiz dakika olmuş bu da. E, yetkiyi aldıktan sonraki asıl mimari işlemi yapacağız. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.